Abicim bir çay yapayım mı?
İstemez ulan!
Muharrem amca, Muharrem amca! Osman abi geliyor!
Ne olmuş bu Hamza ayısına?
Aha! Sen de öldün ya! <laughs>
Sahi unuttum, amma da dövmüşüm ha!
Ya!
<laughs>
İyi misin, sıhhatte misin Osman?
Demir gibi.
Aklın yerinde mi? He?
Kaçtı mı ki?
Bize öyle geldi.
Bir daha gelmesin. Ödendi mi ev borçları? He, ödendi mi?
Çok para ister. Mühletimiz de az kaldı.
Gazinolara gider gene para toplarız.
Yaşa ulan Osman! Verirler mi acaba?
Gördün nasıl verdiler?
Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Bir gün sonra gene geleceğim. Bu sefer iki misli olsun. Hadi gidelim arkadaşlar.
Bıktım bu herife para vermekten. Telefon edip durumu bildireceğim Abbas'a. İki gün sonra gelip halletsin işlerini.
Buyurun efendim.
Bir gün sonra geleceğim, iki misli isterim.
Baş üstüne efendim.
Hadi bak.
Ulan yiğit, haber vereyim de senin bacaklarını kırsınlar.
Buyurun efendim.
İki gün sonra iki misli isterim.
Hay hay efendim.
Eğer Seyfi'yi cezalandırmazsak daha da şımaracak, daha da tecavüzler olacaktır.
İki gün sonra haraç almak için Rıfkı'nın dükkanına gelecek. Biz de orada olacağız. Onun kemiklerini öyle kıralım ki beş sene kendine gelemesin.
Yine mi benim namımı haraç almış? Yakalarsam kemiklerini kıracağım eşyol eşeğin.
İki gün sonra Rıfkı'nın ve diğerlerinin dükkanlarına haraç almak için gelecekmiş.
Biz de orada olacağız. Onu mahvedeceğiz.
Bir milyon. Tamam. Bir milyon liramız oldu.
İki gün sonra üç milyon daha getireceğim.
Oo!
Eder dört milyon. Daha ne kadar borcunuz var?
Daha on beş milyon bulmamız lazım.
Buluruz. Gazinoculardan parayı almaya gittiğimizde tamamını isteriz.
Senin hakkını nasıl ödeyeceğiz Osman?
Taksitle ödersiniz. Arkadaşlar ben gidiyorum. Yalnız kasayı hemen içeri götürün. Hamza ineğinin gözü kalıyor. Baksana nasıl bakıyor eşyol eşek. Baba baba aa! Hamza, hadi eyvallah! Bu kereste de küsünce hiç konuşmuyor ya. <laughs> Söyle Laleciğim.
Osman! Abimi dövmüşsün, doğru mu?
Kafasını beşe böldüm. Şimdi beni görünce saklanıyor.
Paran da varmış.
<laughs> Vardı, derneğe verdim.
Ben ne olacağım peki? Başlık parasını verip beni almayacak mısın?
Alacağım. Şu evleri bir kurtarayım sonra.
Eğer Seyfi'yi cezalandırmazsak daha da şımaracak, daha da tecavüzler olacaktır.
İki gün sonra haraç almak için Rıfkı'nın dükkanına gelecek. Biz de orada olacağız. Onun kemiklerini öyle kıralım ki beş sene kendine gelemesin.
Yine mi benim namımı haraç almış? Yakalarsam kemiklerini kıracağım eşyol eşeğin.
İki gün sonra Rıfkı'nın ve diğerlerinin dükkanlarına haraç almak için gelecekmiş.
Biz de orada olacağız. Onu mahvedeceğiz.
Bir milyon. Tamam. Bir milyon liramız oldu.
İki gün sonra üç milyon daha getireceğim.
Oo!
Eder dört milyon. Daha ne kadar borcunuz var?
Daha on beş milyon bulmamız lazım.
Buluruz. Gazinoculardan parayı almaya gittiğimizde tamamını isteriz.
Senin hakkını nasıl ödeyeceğiz Osman?
Taksitle ödersiniz.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Yalnız kasayı hemen içeri götürün. Hamza ineğinin gözü kalıyor. Baksana nasıl bakıyor eşyol eşek. Baba baba aa. Hamza, hadi eyvallah. Bu kereste de küsünce hiç konuşmuyor ya. <laughs> Söyle Laleciğim.
Osman! Abimi dövmüşsün, doğru mu?
Kafasını beşe böldüm. Şimdi beni görünce saklanıyor.
Paran da varmış.
<laughs> Vardı derneğe verdim.
Ben ne olacağım peki? Başlık parasını verip beni almayacak mısın?
Alacağım. Şu evleri bir kurtarayım sonra.